Hazır vitaminler demişken onunla ilgili de bir soru var. Bitkisel vitaminlerin satıldığını belirtmiş izleyicimiz. Bunlar hakkında ne düşündüğünüzü sormuş. Ee, yani vitaminlerin böyle ayrı versiyonları var mı? Ben de bilmiyorum. Sorayım size.
Bitkisel, vallahi bitkisel vitamin <laughs> pek öyle bir hadise yok. Bitkisel vitamin hadisesi yok. Bakın, e, eczacılık zehiri kullanma sanatıdır. E, ilaçla zehiri ayıran dozudur. Şimdi burada siz bir ürünü, aa bu ne kadar güzelmiş deyip ne kadar fazla kullanırsanız o vücutta birikinti yapar, birikir. Bu birikme, bu birikme ne tür e, vücutta etkiler yapar, hangi hastalıkları tetikler, hangisinden daha başka şeyler ortaya çıkarttığını bilemezsiniz. Onun için esas önemli olan hadise ilaç kullanmak değildir. Esas önemli olan hadise koruyucu hekimliktir. Yani koruyucu hekimlik hijyendir. Önce hasta olmamaktır. Hasta olmamaya çalışmaktır. Fakat bizim ülkemizde maalesef önce önce hasta olunur, hasta yapılır. Daha sonra da daha sonra da biz bunu antibiyotikle tedavi etmeye çalışırız. Antibiyotikle neyi tedavi ederiz? Gribi tedavi etmeye çalışırız. Nezleyi tedavi etmeye çalışırız. Grip nedir? Gripin etkeni nedir? Virüstür. Peki antibiyotik ne yapar? Antibiyotiğin virüse hiçbir etkisi yoktur. Antibiyotik bakteriden kaynaklanan e, rahatsızlıkları giderir. Ama biz şeker gibi antibiyotik kullanırız.
Ama doktorlar da yazıyor. Yani kim doktora gitse herkese antibiyotik yazılıyor memlekette.
Yazıyor. E, şimdi bakın e, dedik ya ben eczacıyım. Şimdi burada doktor yazıyor. Yani bura, yani şunu söyleyelim, hepimiz yani hiç kimse kendisini dışlamasın buradan. Antibiyotiği, antibiyotiği bize silah zorundan doktorumuza yazdırmıyorlar, eczacımıza verdirmiyorlar. Yani neticede doktor benim burada menfaatim var diyor. Çünkü firmalar doktorları ya benim antibiyotiğimi yazarsan ben seni işte şu kadar yazarsan sana şu kadar prim veririm. Seni şurada şuraya şu kadar e, yazılırsa ben seni kongreye gönderirim. Bu tür anormal hadiseler var. Aynı şey gibi garip garip şeyler var. Yani şimdi biz e, şuna alışmışız. Her şeyin başı eğitimdir diyoruz. Eğitim şarttır diyoruz. Peki bakın sağlık sektörü, sağlık sektörü Türkiye'deki en eğitimli sektördür. Yani neredeyse tamamı üniversite mezunudur. E peki bu antibiyotik tüketimi nereden geliyor? Birileri görmezden geliyor. Halbuki e, biz antibiyotik ne demek? Antibiyotik de kontrollü bir zehir demek. Ne oluyor antibiyotik? Ben bunu aldım. Direnç gelişiyor. Ve daha sonra da gerçekten antibiyotik kullanmam gereken bir rahatsızlıkta ben antibiyotik bulamıyorum. Yani o mikrobu, o bakteriyi yok edecek antibiyotik sıkıntısı çekiyorum. Yani dolayısıyla biz bunun bedelini yurt dışına zaten maddi olarak ödüyoruz.
Ama sağlığımızdan vererek ödüyoruz.
Peki ne yapacağız Mehmet Bey? Şimdi doktor yazdığı zaman ya sonuçta vatandaş doktor. Bunu kullanacaksın diyor. Biz de kuzu kuzu kullanıyoruz. Kullanmayalım mı?
Şimdi e, efendim tabii burada e, her şeyi dozunda kullanacağız. Aklımızı kullanacağız. Esas dava ilaç kullanmayacağız. Aklımızı kullanacağız. Yani birisi sana gelmiş, reklam yapıyor. Bu her derde devadır diyor. E sen buna inanıyorsun. E canım e, yani e, o adam e, yani sana bunları söyleyen adam sahtekar. İyi de e sen de bu adama şey yapıyorsun o zaman. Yani e,
Ama işte doktor sahtekar değil ya, doktor ya bu antibiyotiği kullan diyor.
evet.
Ama biliyoruz ki o antibiyotik kullanmasak da o hastalık geçecek. Yani o kadar ağır bir durum yok bin miligramlık antibiyotik kullanacak.
Bakın gripte, gripte antibiyotik zerre kadar faydası olmaz. Bu geçmişte